Merhabalar. Bugün yumuşacık tel tel ayrılan bir açma tarifimiz var. Öncelikle malzeme listemiz: bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir tane yumurtanın akını içine koyacağız, sarısını üstü için ayıracağız. Bir pakette kuru mayamız var. Daha sonra da aldığı kadar un ilavesi yapacağız ve yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Öncelikle bir paket kuru maya ile başlıyorum. Ardından bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Ardından bir su bardağı ılık sütümüzü ilave ediyoruz. bir iki dakika bunun, mayanın aktif olabilmesi için bekliyoruz. Aynı zamanda dört yemek kaşığı şekerimizi de ilave ediyoruz. Evet. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağımız ve bir yumurta akımız. Sarısını üzeri için ayıracağız. Tuzunu en son ununu katarken ilave edeceğim. Evet. Tekrar şöyle bir karıştırıp yoğurmaya başlıyorum. Unu yavaş yavaş ilave edelim. Bir anda unu koyarsak çok sert bir hamurumuz olur. İstediğimiz kıvamda olmaz. Azar azar yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyorum. Evet. Hamurumuz mayalandı. Bakın görüyorsunuz yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi bu hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağım.
Şöyle elimizle birazcık açar gibi yapıyoruz. Daha sonra bunu şu şekilde baş parmaklarımızı da kıvırıp şu şekilde yuvarlıyoruz. Aynı şekilde ikinciyi de yapıyoruz. Çok hafif elimizle açıyoruz. Sonra parmaklarımızla yuvarlıyoruz. İkisini bir araya getirip birbirine şu şekilde doluyorum. Tepsimize yerleştiriyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Parmaklarımızla açıyoruz. Yuvarlıyoruz. Zaten yumuşacık bir hamur olduğu için çok çabuk şekil alıyor. Bu aşamada hiçbir şekilde elimize un almıyoruz. Son açmamızı da şekillendirip tepsimize koyduktan sonra yaklaşık bir yarım saat kadar tepsi mayası vermemiz gerekiyor. Daha sonra üzerine yumurta sarısı ve yağ karışımını sürüp fırına vereceğiz. Evet. Bu şekilde yarım saatte tepsi mayası vereceğim. Normalde sıcak havalarda sadece bu şekilde de fırına koyup bekletebiliriz yarım saat. Fakat soğuk havalarda fırını biraz ılıtıp bu şekilde bekletmek daha çabuk tepsi mayalanmasına sebep olabilir. Şöyle elli derecede falan fırını hafif ısıtıp kapatacağım ve yarım saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Yaklaşık yarım saat tepsi mayasıyla bekledikten sonra çık dışarı. Yaklaşık yarım saat tepsi mayasında beklettikten sonra bir yumurta sarısı ve yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra üzerlerine sürüyoruz.
Evet. Son açmamızın da üzerine sürdükten sonra biraz susam, biraz çörek otu üzerlerine attıktan sonra yüz seksen derece fırında alt üst yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirene kadar bekliyoruz. Her fırının ısısı farklı olduğundan ara ara kontrol etmenizi öneririm. Ama yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişmiş oluyor. Fırına atıyorum. Ben fırını önceden ısıtmadım. Böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu da düşünmüyorum mayalı hamurlarda. Fırını yüz seksen dereceye alt üst olarak ayarladım. Evet, açmalarımız pişti. Gayet güzel durumdalar. Bir beş on dakika üzerini temiz bir örtüyle örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. Bu şekilde daha yumuşak olacaklar. Evet, açmalarımız hazır. Gayet güzel kıvamdalar. Şöyle içini de göstereyim size. Evet, şu şekilde. Yumuşacık. Gerçekten çok güzel kıvamda ve yumuşaklar. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.